10 Aralık Çarşamba günü güne ayın Aslan Burcu'ndaki görünür olma, sahne alma ve kendini ifade etme ihtiyacıyla başlıyoruz. 07.56 ile 10.20 arasında ay boşlukta olacak. Bu zaman diliminde yeni bir adım atmak, bir işe başlamak, karar vermek pek sağlıklı olmayabilir. Enerji dağınık, sonuçlar belirsiz olabilir. Akışa bırakmak, mevcut işleri toparlamak en doğrusu olacaktır derim. 10.20'de ise Ay artık Başak Burcu'na geçiyor ki enerji tamamen değişiyor. Artık daha analitik, daha seçici, daha detaycı bir ruh hali devrede diyebilirim. Belirli konulara takılmak, düzen kurmak, temizlik ve organizasyona yönelmek ve sağlıklı beslenme ve bedene özen gösterme devrede olacak ve aynı zamanda mükemmeliyetçilikle ilgili temalar da ön plana çıkabilir. 03.05'te Ay Mars üçgeniyle beraber enerjiniz öylesine yükselir ki uyanınca bütün gece spor yapmış gibi yoruldum diyebilirsiniz. Rüyanızda koşmak, hareket etmek, savaşmak gibi temalar görülürse şaşırmayın. 06.26'da ise Ay Merkür karesiyle sabah saatlerinde iletişim krizlerine açık, yanlış anlaşılmalar, ters cevaplar, aceleyle söylenmiş sözler olabilir. Bugün özellikle sabah dilinize, yazışmalarınıza, mesajlarınıza dikkat edin diyorum. 07.55'te ise Ay Uranüs karesi var. Ani gelişmeler, beklenmedik haberler, küçük şoklar sabahın erken saatleri oldukça oynak bir enerji taşıyor. Programlar değişiklik olabilir, planlar bozulabilir diyebilirim. 22.59'da ise Merkür Uranüs karşıtlığı var. Etkisi 5 gün sürecek. Şok eden haberler, sıra dışı iletişim günün en güçlü açısı diyebilirim bu açı ile birlikte. İletişim alanında ani, keskin ve sarsıcı olaylar kapıda. Bu açı bizi neler bekler derseniz şok eden haberler, viral dedikodular, online sistemde kopmalar, teknolojik arızalar, toplumsal ses yükselişleri, protesto söylemleri, ekolojik anlamda beklenmedik canlı hareketliliği, mesela böcek istilaları. Bu enerji altındayken konuşmadan önce iki kere düşünmek, haberlere şüpheyle yaklaşmak ve aceleyle tepki vermemek çok önemli olacaktır. Günün başka açısı yok. Ne diyorum? Gökyüzü rehberiniz olsun. Benle kalın, akışta kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.